Türkiye'nin tarihsel geçmişi ve jeostratejik konumu bölgedeki rolünü daha kritik bir eşiğe taşımıştır. Türkiye'nin artık taraf olmaktan çıkıp sorunları çözen ve bölge barışı için arabulucu, öncü rol üstlenmesi çok önemlidir, acildir, elzemdir. Bölgenin buna çok ihtiyacı var. Bu yaklaşım hem Türkiye toplumunun faydasına katkı sağlayacaktır, hem de bölgenin barışına çok büyük katkılar sağlayacaktır. Buna canı gönülden inanıyoruz. Örneğin Türkiye'nin Kuzey ve Doğu Suriye'yi ziyaret etmesi, oradan gelen yönetimlerin Ankara'da ya da Rojava'da ağırlanması, barış sürecinin daha sağlıklı adımlarla ilerlemesine büyük katkı sağlayacağına inanıyoruz. Askeri ve güvenlik odaklı yaklaşımları aşarak ekonomik işbirliği, sosyal, kültürel bir etkileşimin yaşanabildiği, diplomatik ilişkilerin güçlü bir biçimde yaşam bulduğu bir ilişki biçimi elbette ki Türkiye'yi bahsini ettiğimiz konuma hızlı bir biçimde taşıyacaktır. Ve buradan bir kez daha çağrımızı yineliyoruz. Gelin barışı hep beraber inşa edelim. Gelin iç barışı hep beraber inşa edelim ve tahkim edelim. Ama aynı zamanda ısrarla altını çizdiğimiz nokta olan bölge barışını gelin hep birlikte kuralım. Gelin demokratik bir Türkiye'yi, demokratik bir cumhuriyeti hep beraber inşa edelim. Türkiye ekonomide tarihin en büyük kara kışlarından birini yaşıyor. Mevsim bahar ama, havalar ısınıyor ama ne yazık ki ekonomideki kriz, mevsimin kara kışı devam ediyor. Bakın bundan 6 ay önce olağanüstü bir durum olursa ek zam yaparız demişti iktidar, değil mi? Hepimiz hatırlıyoruz onların ne dediklerini. İktidar olağanüstü durum yokmuş gibi davranmaya devam ediyor. Bu tabloya baktığımız zaman yurttaşlarımız kendileri karar verecek. Bakın tablo çok ağır. İktidar bu tablonun farkına varmalıdır. 16 milyon emeklinin yaşam mücadelesi ağır bir biçimde devam ediyor. 4 milyon emekli 14.469 TL gibi bir sefalet ücretiyle yaşamak zorunda. Bakın sadece 4 ay içinde asgari ücret 3000 TL, emeklinin maaşı 2000 TL eridi. Ortalama kiralara baktığımızda kiralar el yakıyor. Bakın burada evi kira olan çok sayıda insan var. Türkiye yurttaşlarımızın önemli bir bölümü kirada oturuyor. Ve aldıkları maaş, bir emekli maaşı kira ödemeye asla yetmiyor.